İkranur ne yiyorsun?
Bonibon.
Bana yok mu?
Hı.
Evet, şu an biz pasta yapacağız İkranur'a. Bisküvitli pasta.
Evet. Bonibon da koyarız size.
Hı?
Bonibon da koyarız.
Aa evet. Bonibonlarını bitirme, üstüne koyarız, olur mu?
Biraz bana dur. Biraz.
Tamam.
Canım benim.
Ay telefon da yanacak. Kablosu.
<laughs>
İkranur sen pasta mı yapacaksın bana?
Evet. Bonibonları ben koyacağım. Mumu da takacağım.
Mum mu?
Evet. Çakmakla yakacağım. Hey doğdu yapacağız.
İyi ki doğdun İkranur mu yapacağız?
Evet ben var.
Ay elim yandı.
<laughs>
Ay, bu şeyin sapını bulamadık. Tutar mısın bunu İkranur sen? Ben sapını bulayım onu. Yoksa elim yanıyor.
Tutayım anne.
Konuşabilirsin. Konuş. Bir şeyler söyle.
Bu ne? Böyle iş yaptı.
Konuş konuş bakayım. Ne yaptın? Konuşabilirsin.
Ne yapıyor?
He?
Telefon şeyi yap.
Arkadaşlarla konuşabilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Öyle yapmayacaksın. Düz tutacaksın. Bak şöyle, tamam mı?
Hmm.
Öpücük atma.
<laughs>
<laughs> Tutsana şunu. Puding yanacak. Yapma öyle. Konuşur musun anneciğim? Konuşur musun? Okulda bugün ne yaptığını falan söyler misin? Okulda ne yaptın bugün? Anlat bakalım.
Hamur oynadım.
Başka?
Ödeme yaptım.
Arkadaşlar puding yapıyoruz. Bisküvitli pasta yapacağız. Değil mi?
Evet.
Başka ne yaptın okulda? Ay elim yandı. Tutma şunu, elim yanıyor İkranur.
<laughs>
Tutar mısın? Bulamadım ya. Yapma öyle. Yapma. Bu kız deli ya. Çok şımarık ya. Şuna bir bakar mısınız? Çok şımarık. Bak şımarıyorsun sen. Yapma öyle.
Arkadaşlar mesaj atabilirsiniz canlıdan. Atılıyor mu bilmiyorum. İlk kez açıyoruz da. Yapma. Ne yapayım ben bu kızı? Bakın arkadaşlar pişiriyoruz şu an. Şu an elim yanıyor. O yüzden kazamla tutmak zorundayım.
Anne pişiyor mu pasta?
İkranur. Pişiyor.
O çikolata mı?
Evet. Çikolata değil, puding.
Puding.
Evet, birlikte yapacağız İkranur'la.
Evet. Anneme yardım edeceğim ben.
Aa. Biraz daha pişsin bu, tamam. Ya İkranur. Bakın. Bakın nasıl pişiriyoruz.
Evet. Seni izliyorlar.
<laughs> Manyak bu kız ya. Lan yapma diyorum ya sana. Allah'ım ya Rabbim. Tamam, pişti galiba, bakınız. Bakınız. Pişiyor herhalde. Evet, pişti, tamam.
Şimdi annem karıştırdı.
Evet. Şimdi bisküvitlerimizi alalım.
Bisküvit mi?
Bisküvitli pasta arkadaşlar. Anneniz de yapıyordur zaten sizin. Biz de bunu deneyelim dedik.
Bisküvit nerede acaba?
Bisküvit burada.
Alan. Şimdi.
Dur şarjdan çıkartayım.
Evet arkadaşlar. Bakın bu bisküvit.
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 Püsküvit.
Bisküvit.
Püsküvit.
Bisküvit.
Hayır, püsküvit. Verir misin şeyini? Püsküvit.
Al.
Evet, püsküvit.
Al. Al.
Söyle bakayım püsküvit de.
Bisküvit.
Bisküvit değil. Püs. Ay ben de karıştırdım. Gel buraya, ver şunu al. Gel sana sandalye alalım.
Şimdi.
Geç. Ay.
Geldim anne. Sandalye aldık. Sandalye aldık.
Ay. Bizi sevenler kalp atsın.
Attım.
Hayır sen değil. Seni izleyen arkadaşlar.
Ben de. Ama bak orada kalp var.
Atıyorlar mı?
Evet.
Ay bez alayım dur. Bez nerede?
Birisi de kalp. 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 Bak kalp.
Aa, teşekkürler.
Canım arkadaşlarım.
<laughs>
Şimdi yapıyorum.
Dur, hayır elleme.
Niye elleyeceğim?
Dur elleme şimdi dur. Püskürtleri dizeceksin sen. Bak kepçe aldım ben de. Evet. Nereye koysak şu tahtayı görünmüyor ya. Şöyle mi koyalım? Şöyle gözüküyor muyuz?
Gözüküyoruz.
Hayır gözükmüyoruz. Şöyle durması lazım. Ben kendime şey almak istiyorum. Şöyle ışıklı. Bu bize olmuyor. Neyse ışıklarımızı açalım. Dur anneciğim bekle. Bunlarla idare edeceğiz artık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor?
Larımız var.
Dur. Ne yapsak ya? Bunu nasıl yapsak?
Bence şuraya.
Selam. Selam, nasılsınız? İyiyiz.
Mua.
Yapma. Teşekkürler. <laughs> Ay yapacağız bugün. Dur. Oh, yapma öyle ya. Dur. Aa, aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi anne?
Dur.
Tabure mi?
Ne yapayım? Şöyle mi koyalım? Hayır düşüyordu telefonum. Şöyle de olmuyor. Nasıl yapalım bunu ya?
He böyle.
Evet böyle oluyor ama arkasına bir şey koymamız gerekiyor. Ne koyabiliriz? Bardağı versene.
Hani?
Aa o bardak olmaz, bırak kırılır. Başka bir şey alalım. Ne alalım? Ne koyalım arkasına?
Bilmiyorum. Aa dur.
Merhaba, selam.
Bunlar.
Ne olmaz o?
Kapak.
Kapak olmaz. Dur, puding de su olacak. Ne koyalım?
Bilmiyorum ki sen.
Sen düşün.
Hayır ben düşünmeyeceğim.
Düşüneceğim.
Ya hayır. Sabun.
Ne yapayım ben bu kızı? He? Söyleyin. Hii. Lütfen düzgün konuşalım. Mesajları okuyorum. Kürtçe de anlıyor canım. Ona göre. Yapma. Şuranur. Al püskürtleri.
Tamam. Anne ben kendim alırım.
Dur. Buradan gözükmüyoruz. Şöyle yapalım. O zaman nasıl yapalım? Ben biraz elimde göstereyim size. Gıç mı? Gıç ne lan? Ay ne yaptın?